Arkadaşlar bugün buradaki gizemleri bulacağız.
Tatile sosissiz başladım.
Buradaki kilitlerin nasıl açılacağını göstereceğim size.
Bu hiç iyi değil. Hemen sosis bulmalıyım.
Öncelikle yeni gelen şeyleri göstermek istiyorum.
Ben sosissiz yaşayamam.
Şurada var mıydı? Yok.
Ne yapacağım şimdi?
Tamam. Hemen buraya gidelim. Bakın arkadaşlar, buraya yeni bir şey gelmiş. Onu göstereceğim. Tabii çok sır bilmiyorum. 2-3 tane biliyorum. Artık yeni ben de öğreniyorum. Hemen başlayalım. Bakın arkadaşlar, buraya bu gelmiş. Bu çok güzel. Çok tatlı. Ve buranın arkasında böyle bir anahtarımız var.
Bana bir şemsiyeli meyve suyu kokteyli ayır evlat.
Silelim. Evet, çıkalım.
Sosis alıp hemen geliyorum.
Bunu geri yerine koyalım. İşimiz bununla. Hemen şuradan bir karakter çıkartacağım. Evet tatlım, sen gel. Hop. Gel bakalım. Çanta çok güzelmiş. Birazdan alırız veya. Şimdi hemen alayım. Lazım olabilir. Hemen gidelim.
Bunu sen istedin Babacığım.
Evet, tamam. Hadi çıkıyoruz. Tamam. Evet. Burada erkek. Kızlar uyuyor. Şimdi ilk anahtarımızı buraya açıyoruz. Ve burada böyle eşyalar var. Diğer değişik bir çanta. Wow, bu kitap çok tatlı.
Geri dönmek istemiyor. Balina dediğin suya ittirilir. Başka ne yapılır? Hayır yani.
Şöyle şunları. Burada bir tane kurdele var. Onu da koyalım. Böyle bir tane notlar var. Onları çıkartalım. Çantamız doldu. Şimdi burayı açmak için daha değişik bir yer göstereceğim size. Hemen gidelim.
Çiğ köfte partisi.
Dıt. <laughs> Arkada da çizgi film oynuyor. Hemen gidiyoruz. Hemen. Ah, işte buradayız. Arkadaşlar işte tam burada. Hemen gidiyoruz. Koş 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 koş. İçeri. Hemen. Hemen. Hop. Burada da böyle eşyalar var. Hemen diğer bölümümüze geçiyoruz. İkinci işimiz buraya kantine gelip kantin açıldı biliyorsunuz. Hemen gidiyoruz. Evet, burada. İşte buradan kırmızı, bunları yeşil, bunda turuncu yapınca beslenme çantası geliyor. Anam, alamadım da.
İzin veremem.
Evet.
Sakin ol. O arabaya ihtiyacım var.
İşte bir tane daha gizem. Benim için şu an gizemler bitti çünkü ben başka gizem bilmiyorum. Bu yüzden bekleyin ana yerde. Tamam.
Hepinize görüşürüz. Arkadaşlar benim yaptıklarımın aynısını yapabilirsiniz. Böyle bakın. Hepinize yeni gelenler abone olmayı unutmasın. Lütfen. 10.000 olmak istiyorum. Ama tabii daha çok var 10.000 olmamam. Bari 100 yapalım kanalımı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Tabii kapatabilirsem.